Bize bunun için gönderdi. Cenneti arzulayın diyor Allah-u Teala. Peygamber Efendimiz hep dua ederdi ya. Allahümme inna nes'elukel cennet. Ya Rabbi senden cennet istiyorum. Bak. Bu ayıp bir şey değil yani cennet istemek. Cennet istemek lazım ya. Cennet istemeden Allah vermez ki. İnsan arzulayacak. İnsan sevdalanacak. Neye sevdalanırsınız, neye arzulanırsınız onu elde edeceğiz. İnna nes'elukel cennet ve mâ karrabe ileyhâ min kavlin ve amel. Allah'ım bana cennet nasip eyle. Cenneti kazandıracak ameller yapabilmeyi nasip eyle diye Peygamber Efendimiz dua ediyor. Mevla Teala cennetin de kademeleri var, dereceleri var. Allah-u Teala cennete en son girecek mümin, derece bakımından en zayıf mümin. Derece bakımından hani diyoruz ya, ya cennete girelim de kıyısında köşesinde yani. Önemli olan bir cenneti bir kazanalım. İşte böyle diyen adam var ya, hani en son girecek herhalde bu yani. Kıyısında köşesinden de olsa bir yer kapayım diyor ya. Kıyısından köşesinden vermiyor Allah. Eyvah diyor adam şimdi dışarıda kaldı herhalde. Yok. Kıyısından köşesinden vermiyor. On dünya arazisi verecek Allah. Kaç? On dünya arazisi. Aman yarabbim. On tane dünya kadar arazi verecek Allah Teala. Verir mi? Gökteki yıldızlar var ya muhterem kardeşlerim. Bir tane yıldız, şu gökte gördüğümüz bir tane yıldız dünyadan büyük. Bir yıldız dünyadan büyük. Kaç tane yıldız var? Yani yukarıda kaç tane dünya var? Yukarıda tahmini bir rakam verebiliyor bugünkü teknoloji. Yıldızların sayısını tam net tespit edememiş ama tahminen diyor otuz milyar trilyon. Kaç? otuz milyar çarpacaksın trilyonla. otuz milyar trilyon yıldız var. Kaç tane dünya varmış yukarıda? otuz milyar trilyon yıldızı yaratan Allah. Sana da bana da on dünya arazisi verir muhterem kardeşim. Bir ağaç var diyor Peygamber Efendimiz cennette. Bir ağaç. Ağacın büyüklüğü aman yarabbi. Büyüklüğüne geçin. Sadece ağacın gölgesini düşünün. Bir ağacın gölgesine kaç metreye alır ya söyleyin. beş on metre değil mi? Oradaki diyor cennetteki ağacın diyor gölgesi, bir atlı bir suvari ata biniyor. Gölgeyi kat etmeye başlıyor. Kaç sene? yüz sene gidiyor, gölge bitmiyor diyor. Bir ağacın gölgesinde bir suvari yüz sene at sürse gölgesini kat edemez diyor cennetin ağacının. Evet. Allah hepinizden razı olsun. Mevla Teala cümlemizi cennetiyle cemalle müşerref eylesin inşallah. Duamızı da yapalım. Gecemiz